Bu güçlü çözüm işitme kaybınızı % 87 oranında geri kazandıracaktır. İşitme zorluğu çeken bir kişiyseniz probleminizi çözmenizde size yardımcı olacak harika bir doğal formül önereceğiz. Hadi zaman kaybetmeden videomuza geçelim. Yıllar geçtikçe, özellikle de sağlıklı bir yaşamın gereklerini yerine getirmiyorsak duyularımız gittikçe azalır. Genel olarak yaşlandıkça işitme kaybı sorunlarınız olabilir. Ancak bu durum yaş, cinsiyet, ırk veya sosyal statü gibi unsurlara göre farklılık gösterir. İşitme kaybına ne sebep olur? İşitme kaybını önlemenin veya düzeltmenin en iyi yollarını gözden geçirmek için önce işitme kaybının ne olduğu hakkında temel bir anlayışa ihtiyacımız vardır. İşitme kaybı iki kategoriye ayrılır. İletken işitme kaybı genellikle kolayca belirlenen bir sorundur. Kısa ve güvenli bir cerrahi müdahale ile tamamen iyileşme sağlanabilir. Ancak sensorinöral işitme kaybı tamamen farklı sağlık sorunudur. Bu tür işitme kaybı iç kulakta, daha spesifik olarak iç kulağın kirpikleri ile ilgili bir sorun olduğu ortaya çıkar. Kirpikler gelen sesi alan mikroskobik saç hücreleridir. Daha sonra beyne gönderilecek elektrik hissine dönüştürülür. Bu hücrelerin bir kısmı öldüğünde veya hasar gördüğünde kişi işitme kaybını fark etmeye başlayacaktır. Halen işitme zorluğu çeken bir kişiyseniz probleminizi çözmenizde size yardımcı olacak harika bir doğal formül önereceğiz. Malzemeler: 3 diş sarımsak, zeytinyağı, damlalık, pamuk veya gazlı bez. Hazırlanışı: Sarımsağı soyduktan sonra iyice yıkayın. Sonra havanda iyice ezin ve üzerine az miktarda zeytinyağı dökün. İyice karıştırdıktan sonra karışım posasını bir kenara ayırarak içerisindeki sıvıyı damlalığın içerisine alın ve daha iyi bir etki elde etmek için bütün gün sıvıyı bekletin. Kullanımı: Her iki kulağa 2 ile 3 damla kadar uygulayın. Kulaklarınızı pamuklu veya gazlı bir bezle örtün. Hayret edilecek derecede işitme becerinizi aşamalı olarak geri kazandığınızı fark edeceksiniz. Coneflowers olarak da bilinen ekinezya, Kuzey Amerika'da yaygın olarak bulunan bir çiçektir. Ekinezyanın bir antibiyotik kadar etkili olduğunu tespit eden birkaç çalışma vardır. Daha önce soğuk algınlığı ve diğer bazı enfeksiyonlara karşı test edilmiştir. Bu açıklamadan da anlayacağınız gibi ekinezya güzel bir takviyedir. Ancak işitme kaybınızı kendi başına çözmez. İşitme kaybı için doğal ilaçlar tüm tedavi için değil takviyelerdir. Birçok doğu mutfağındaki bu ortak birleşen gizli bir restoratif özelliğe sahiptir. Zencefil yüzyıllardır doğal bir ilaç olarak kullanılmıştır. Zencefil genellikle süper baharat olarak kabul edilir. Bir antibiyotik görevi gören sayısız tıbbi özelliğe sahiptir. Sadece enfeksiyonlara yardımcı olmakla kalmaz, zencefil sinir sisteminizdeki herhangi bir iltihabı bastırmaya yardımcı olan antienflamatuar özellikler içerir. Hatırlayacağınız gibi sinir sistemi kulaklarınızdan beyninize sesi göndermekten sorumludur. Bu nedenle sinir sisteminizi iyileştirmek için alabileceğiniz her türlü önlem aynı zamanda işitmenizi de iyileştirmeye yardımcı olacaktır.
Başka bir sözle süper gıda zerdeçal tıbbi değerleri için Doğu Yarımküre'de de yaygın olarak kullanılmaktadır. Zerdeçal kulaklarınız için harika olan potasyum ile yüklenir. Bunun yanı sıra zerdeçal son derece biyoaktiftir. Yani yaptığı olumlu değişiklikler hızlı ve etkili bir şekilde gerçekleşir. Tuz tüketimini azaltın. Azalan tuz tüketimi kulak duyusunun iyileşmesine yardımcı olur. Tuz, vücudun sıvı tutmasına ve kulakların fonksiyonel organların etkilemesine neden olur. Konserve çorba ve diğer işlenmiş gıdalar genellikle büyük miktarda tuz içerir. Almadan önce etiketlerini okuyun. Soğuk havalardan kulaklarınızı koruyun. Yüksek sesli ortamlara girmekten kaçının. Yüksek sesli ortamlarda çalışmak zorunda kaldığınızda mutlaka bir kulaklık edinin. Sağırlığın önlenmesine yönelik tedbirlere dikkat etmeniz önemlidir. Çünkü sağlığımız her şeyden önemlidir. İzlediğiniz için teşekkürler. Video hakkındaki düşüncelerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Ayrıca ekranın sağında ve solunda çıkan videolarımı izlemediyseniz tıklayıp izleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşçakalın.